Bakan Çavuşoğlu, Türkmenistan ve Özbekistan ziyaretlerini değerlendirdi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Türkmenistan ve Özbekistan'a yaptığı ziyaretlerin hem samimi ortamda geçtiğini hem de sonuç odaklı ve son derece faydalı olduğunu belirtti.
Bu tarz bilgilendirme videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Çavuşoğlu, Berdimuhamedov'un Türkiye'ye yönelik bazı jestler yaptığını belirterek şunları kaydetti. Mesela ülke tüm uçuşlara kapalı, T H Y'nin Türkmenabat şehrine uçmaya başlaması konusunda izin vereceklerini söyledi. Çavuşoğlu, Türkmenistan ve Özbekistan'a altı ila dokuz Mart'ta yaptığı ziyaretleri Anadolu Ajansı, A A ve T R T muhabirlerine değerlendirdi. Her iki ülkedeki temaslarının son derece samimi ortamda geçtiğini söyleyen Çavuşoğlu, Cumhurbaşkanlarıyla görüşmemiz de keza, çok iyi geçti. Türk dünyasının birliği, beraberliği, işbirliği için, özellikle enerji, ticaret koridorları, ulaşımla ilgili konularda, hepsinde çok ilgili, hassas ve yapıcı gördük. Ziyaretin bir taraftan samimi geçerken bir taraftan da sonuç odaklı ve son derece faydalı olduğunu söylemek isterim, diye konuştu. Ayrıca, Çavuşoğlu, Azerbaycan ve Türkmenistan'ın Hazar Denizi'nde, dostluk olarak adlandırdıkları hidrokarbon sahasını ortaklaşa araştırmak ve geliştirmek üzere anlaşmalarının ardından, Türkiye'nin konuya ilişkin sürece dahil olup olmayacağı yönündeki soruya cevaben, konuyu her iki tarafla da görüştüklerini belirtti. Gelecek günlerde üçlü toplantıların ve zirvelerin yapılacağını ifade eden Çavuşoğlu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla Türkiye-Türkmenistan zirvesinin ve Türkiye-Türkmenistan-Azerbaycan zirvesinin düzenleneceğini vurguladı. Dışişleri Bakanları olarak bir araya geldiklerini, ihtiyaç olursa zirve hazırlıklarını tamamlamak için yeniden görüşebileceklerini dile getiren Çavuşoğlu, bu konunun üçlü zirvelerde ve görüşmelerde ele alındığını, ikili düzeyde de değerlendirildiğini söyledi.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Unutmayın, bu tarz bilgilendirme videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.